Evet arkadaşlar, Bulgaristan'dan herkese merhaba. Beket'in karşı tarafı Bulgaristan'ın Oryahovo'dan Türkiye istikametine arka yoldan gidiyoruz. Eşlik etmek isterseniz buyurun, beraber bir tur atalım. Arada konuşalım tabii. Sigara külü döküldüğü zaman sinir oluyorum arkadaş. Onu da süpürgeyle çekmediğim zaman rahat edemiyorum. dört saat on dakikada Bulgaristan'a geçtim. Sıraya durmamla karşıya geçmem dört saat on dakika. Fakat Oryahovo'da acayip inanılmaz bir kuyruk var. Muhtemelen çok rahat, çok rahat altı, altı kilometre var, çok rahat tutmadım ama o, o kuyruk nasıl bitecek bilmiyorum. Yani bitmez. O kuyruk bitmez. Çok kötü. Allah inşallah sabır verir kuyruktakilere. Yapıştır Melih, yapıştır. Yalnız bu pakette bir sinekler var. Yemin ediyorum yani bir İpsala'da var öyle sinek. Bir de bu pakette. Arkadaş resmen istilaya uğruyorsun ya. Hani koluna eline bir yerine yapışıp emdiğini görüyorsun, hissediyorsun. Gerçekten garip bir durum. Dünya çok garipleşti artık. Ne yapalım, yine bir norm açalım da gecenin sessizliğinde bir sesimiz olsun arkadaşlar diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Dur bakayım şimdi şuradan Bir şey yapayım onu. Aha. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Aynen öyle. Canım sıkılıyor ya bu akşam. Bir sıkıntı var içimde. Allah'ın dağında in yok, cin yok, ışık yok, lamba yok, köy yok, kasaba yok. Ha! Korku filmi gibi vallahi. Seviyorum böyle ortamı. Yani su dökmeye indiği zaman bile bir garip oluyor. Seviyorum heyecanı. Alamam. Alamam. Daha geri dönemem. Geri dönemem. Aynen öyle. Yani Bulgar'da böyle düzgün yok. Yol da fazla yok ha. Bu da yeni yapıldı. Ve iki sene daha gider böyle. Yavaş yavaş bozulmaya başladı. Ama fazla araba gelmediği için bu öyle daha yeni duruyor. Yak- yakın zamanda yapılmış olmasına rağmen. Yoksa çoktan bozulur.
Yazamam. Yazdım yeniden yazamam. Kameramız nasıl, güzel mi? Bence güzel ya. Çıktık yine yollara. Bak. Yollara. Gözler. Yollar çok şey anlatıyor. Yüküm güzel ha. altı bin yedi yüz kilo. Yani bir tır için çerez gibi bir şey. Yollara, sözler, anlat hadi onlara. Evet, biraz da çenemizi yoralım. Türkiye'nin yarısından fazlasına ekmeğe yüzde elli zam geldi. Vatana millete hayırlı olsun. Ev kiralarına zamlarda yüzde yirmi beş sınırı var. yüzde yirmi beşten fazla zam yapamayacakmışım. Millet yüzde yüz zamma hazır olmasına rağmen yani bazı insanlar yüzde yirmi beş zam gibi bir şeyle kandırıyor. Yani kim yiyor bilmiyorum ama ben kimle konuştuysam yüzde yüz zamma razıyım diyor. Ama yağıyor ki İşin rengi öyle diyor. Ha bir de yeni karar da almışlar. Neydi o karar? Arabanın ikinci eli satış sitelerinde, yani sahibinden nokta com gibi sitelerde e, ikinci el fiyatı sıfırın fiyatından yukarı yazılamayacakmış. Ha, buldukları çözüme bak ya. Böyle bir çözüm. Yani neyi engelleyeceksin ki bununla? Adam gene yazacak oraya, atıyorum yedi yüzlük arabayı altı yüz elliye baş başa gelince diyecek kardeşim hani zaten kanunu kuralı biliyorsun. Yani bu, bu mu yani çözüm, bu mu gerçekten? Böyle bir çözüm olamaz ya. Vallahi olamaz böyle bir çözüm. Almanya yeni bir kanun çıkarıyor. Almanya'ya vizeyle gitsen bile e, turist vizesiyle orada iş bulduğun zaman kalmak için eski prosedürle Türkiye'ye girip D vize için başvuruyordun Almanya konsolosluğunda. Onu kaldırıyorlar yeni yasa tasarısıyla. Vizeyle gittin, orada talep edilen bir meslekte iş bulursan kalabiliyorsun. Direkt oradan evrakını hazırlatıyorlar. Güzel yani, mantıklı bir hareket olmuş. Aynı şekilde Polonya ulaşım, kaynakçı, inşaat sektöründe Türklere kolay vize ver, verecekmiş. Bugün açıklamasını bir gazete, güvendiğim bir gazeteci yaptı. Başka gündeme dair neler var? Arda Güler sanırım gidiyor. Üzüldüm bir Beşiktaşlı olarak. Çocuğu seviyorum. İyi top oynuyor, efendi, saygılı. Hani giderse de umarım iyi bir seçimle geleceğine yön verecek bir yere gider. Bizi de gururlandırır diye ümit ediyorum ben Melih abisi olarak. Başka gündeme dair neler var? Türkiye'de gece müzik yasağı kaldırıldı. Ee, yaz geldi, sinekler, böcekler arttı, inanılmaz arttı. Hani sokakta yürümek,
Uyarı, sabit hız kamerası, limit elli.
sokakta yürümek bile sıkıntı olmaya başladı. Hiçbir zaman mutlu olmayacağız ya. Kışın yazı, yazın kışı arayacağız. İlkbahar, sonbahar diye mevsim kalmadı.
Bilmiyorum nasıl olacak. Yavaş yavaş dünyanın sonuna doğru geliyoruz. Evet, Kneja köyündeyiz. Köy iyi köy ya, seviyorum ben bu köyü. Bu köyden biri varsa da selam olsun diyelim, ne diyelim. Anlat hadi onlara. Hızımız elli üç. Şu an elli üçte gidiyoruz. Hava da on dokuz derece. Gündüz otuz altı buçuğu gördüm. Şu an on dokuz derece. Bir yok, üstlerimde bir şeylik var ya. Modum düşük şu anda. Ama bilmiyorum niye böyle. Çünkü sabaha kadar yola gittim. Gün, sabah da gün ay-, aydınlanmıştı. Güneş de vurdu kafama. İki saat uyudum, uyuyamadım. Onun bir maymunluğu var sanırım. Bir de bütün gün sineklerle uğraşmak canımı sıktı. Ay, ay. Yok mu arkadaş bir şey fışkırtın. Öldürün şu sinekleri de kurtulalım ya. Koronaya morona ilaç bulana kadar şu sinekleri kökten öldürün. Kime faydası var? Hastalık yaymaktan başka bir poka yaramıyorlar. Ay ay. Şu ağaçlardan da kesin artık ya. A- arabalara <laughs> resmen dalları bile ettiriyorlar arkadaş ya. Vallahi billahi. Resmen arabalara bile ettiriyorlar. Çukurlar da mübarek şey gibi. Sanki define arayıp da üstünü kapamışlar gibi anasını satayım. Oğlum sollama yapmayın, sollama yapmayın. Anlat hadi onlara. Evet. Günün kritiğini yaptık. Dedikodumuzu yaptık. Yeni haberler paylaştık. Ondan sonra şurada bir duralım. Stop tabelamız var. Kurallara uyan bir şahsiyet olarak.
Başka kritiği yaptık. Transfer transfer yani bu üç büyüklerin ne yapacağı belli değil. Daha Fener'in teknik direktörü belli değil. Galatasaray'da Icardi kalıyor mu gidiyor mu belli değil. Umarım kalır. Beşiktaş olarak onun da kalmasını istiyorum. Beşiktaş'a kim gelecek kim gidecek daha belli değil. Allah bu sene sanki çok cacık bir şey olacak gibi geliyor bana. Umarım yanılırım. Ha günlerden ne? Günlerden yirmi bir Haziran Çarşamba. Saat, gün, tarih, santigrat dereceyi verelim de. Olur da videoyu silmezsek, ömrümüzde olursa beş on sene sonra baktığımızda ulan deriz bak elimizi ayağımız tutuyorken tek sıkıntımız can sıkıntısı derken şimdiki yani bilmiyorum tabi farazi konuşuyorum da. Evet. Burada yukarıda şu ileride sağda duran dorsenin orada bazen B A G oluyor. Böyle karanlıkta nasıl yatıyorlar ben hiç anlamıyorum arkadaş ya. Evet, videonun sonuna geldik. on yedi dakika bence ideal bir süre. Oryahovo Kneja köyü arasındaki yolculukta bana eşlik eden tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Arada böyle on beş yirmi dakikalık videolarla günün kritiğini yapar, hasret giderir. Yolumuza devam ederiz hep beraber. Videonun bu saatine kadar izleyip de abone olmayan arkadaş, daha ne istiyorsun kardeşim? Bak o kadar izlemiş. Allah Allah. <laughs> Neyse. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.